Bugün biraz boykottan söz etmek istiyorum. Boykot kelimesi ne anlama geliyor ona bir baktım. Ee, tabii ki hepimiz biliyoruz. Bir şeyi protesto etmek, maddi anlamda protesto etmek veya davranışlarımızla protesto etmek için kişisel ya da toplumsal olarak bir araya gelmek ve bir karar vermek bu anlama geliyor. Nereden çıkmış bu boykot dedim. bin sekiz yüz seksen yılında İrlanda'da kıtlık olmuş. Yine toprak reformu, kıtlık vesaire böyle şeyler olmuş. E, yer sahipleri, mülk sahipleri demişler ki e, kıtlık var, size yüzde on indirim yapalım. Toprak kiralarında yüzde on indirim yapalım demişler. Ama halk aç. Demişler ki yüzde yirmi beş olsun. Yok demiş mülk sahipleri. Mülk sahiplerinin temsilcileri var. Olmaz demişler. Biz sizi bu topraklardan çıkarıyoruz demişler. Yani yerinden yurdundan etmişler on bir kiracıyı.
Bir şey sorabilir miyim? bin sekiz yüzlere giden, gitmeden Peygamber Efendimiz'e de uygulanmadı mı boykot zaten?
Sorabilirsin. Kelimeden başlayalım da ondan sonra devam ederiz.
Ha, pardon.
Ee, şimdi bin sekiz yüz seksen yılındaki bu harekette e, mülk sahiplerine şey yapan, e, temsil eden kişinin adı Charles Boycott'muş ve boykot ismi oradan geliyor. Bir gazetede yer alıyor. Daha sonra da işte bu boykot, Charles Boycott'a karşı selam vermiyorlar, postasını götürmüyorlar, şu oluyor, bu oluyor, toplumdan tecrit ediliyor. Böyle bir hareket. Başarıya ulaştı mı, ulaşmadı mı o ayrı bir konu. Zaten şimdi de hep bunu söylemeye çalışıyorlar ya, işte bu boykotlar sonuca ulaşır mı, ulaşmaz mı? Ulaş, sonuca ulaşıp ulaşmaması ayrı bir nokta ama boykot böyle. Şimdi senin dediğin Peygamber Efendimiz zamanına gelince. Şimdi İslam çıkıyor, yükseliyor ve Müslümanlar çoğalıyor ve Müslümanları bir şekilde tecrit altına almak istiyorlar ve e, Hüzün senesinde dahil olduğu yıllarda üç sene boyunca Müslümanlar e, Mekke'de boykot ediliyorlar. Yani onlarla her türlü ekonomik, sosyal bütün ilişkiler kesiliyor ve tecrit ediliyorlar. Müslümanlar zor zamanlar yaşıyor. E, tabii ki bu boykotun e, ortadan kaldırılması için başka şeyler falan yapılıyor ama buradaki temel şey şu, e, mazlum olana, yani zulme uğrayacak olana yapılan boykot. Mesela Türkiye'de bazı boykotlara maruz kalıyor. Yaptırımlar deniyor bunlara. Yaptırımlara maruz kalıyor. E, ne, ne oluyor? Yurt dışından kritik ürünlerimiz temin edilemiyor. Böyle şeyler oluyor. Bunlar da diğer taraftaki aslında boykotlar diyebileceğimiz, yaptırımlar diyebileceğimiz şeyler. Yani ekonomik ve sosyal anlamdaki boykotlar ya da yaptırımlar herkes tarafından herkese uygulanabilir şeyler. Bireysel de olabilir bunlar. Mesela İkinci Dünya Savaşı'nda birçok Alman markası Nazi destekçisi. Daha doğrusu Nazilerin nasıl diyelim müteahhitleri bunlar. İçlerinde anlı şanlı otomobil firmaları var.
Ya, bu Yahudi soykırı, Yahudilere karşı uygulanan soykırımdan kurta-, kurtulanlardan bazıları ömrü boyunca mesela Alman arabasına binmez. Kişisel olarak binmez. Bu kişisel bir tavrıdır. Der ki ben o zamanlarda Almanlarla yan yana duran bir markadan alışveriş yapmam. Mesela Opel markası diyelim. İngiltere'de Vauxhall olarak geçer. Yani Opel olarak satış yapamaz. İsmen bir boykot vardır çünkü oraya. Opel markasının temsil ettiği değerleri İngiliz halkı benimsememiştir. Onlar da başka bir isimle şey yapmışlardır. Yani ben evet e, ekonomik olarak boykot etmeyeceğim ama e, adını boykot ediyorum demişlerdir. Türkiye'ye gele-, gelecek olursak daha da Türkiye'ye gelmeden hatta biraz daha anlatalım. Neler var neler yok. Hep boykotlar küçümsenir genelde. Küçümsenmeyecek gibi de değildir bazı yönleriyle. Çünkü komikleşir işler. Yani çok basit şeylerden yola çıkala, çıkılır ve çok kısa sürer. Ve markalar da bunu bilir. Derler ki hani konuşurlar konuşurlar dağılırlar. Bundan dolayı da çok ciddiye almazlar. Arada bir gürültü çıkınca da bu boykotu kırmak için küçümserler. İşte derler ki indirim yaparlar.
İndirim yaparlar. <chuckles>
<laughs> bütün, bütün bunlarla karşılaşırız biz. Ama iki tane örnek vereceğim. Boykotun başarıya ulaştığı iki örnek göstereceğim. Bir tanesi Gandhi'nin tuz yürüyüşüdür. İngilizler bin sekiz yüzlü yıllardan itibaren Hindistan'ı işgal ediyorlar. Ekonomik, sosyal sömürge haline çeviriyorlar ve durmadan sömürüyorlar, durmadan sömürüyorlar. İşte böyle sağmalı inek gibi sağıyorlar orayı. Gandhi diyor ki hop diyor, biz buna karşı bir yöntem geliştirmemiz lazım. Silahlı yöntemlerin işe yaramadığını biliyoruz. Çünkü o bölük pörçük olmuş yapılar birbirleriyle çatışmaktan İngilizlere karşı birleşemiyorlar. Gandhi de farklı bir yöntem, yöntem deneyelim, hadi gelin diyor. Ve boykot çağrısı yapıyor. İngilizlere karşı, İngiliz ürünlerine karşı bir boykot. Hindistan fakir, İngiliz zengin. İşte bu e, boykot ne işe yarar demeyin. İşe yarıyor. Hindistan'ın bağımsızlığına giden yol bunlarla döşeniyor. Peki ondan sonra e, başka bir örneği var mıdır diye düşünecek olursak yine İngilizlere karşı bir boykot daha oluyor.
Bir şey soracağım. Buna tuz yürüyüşü mü deniyor?
Tuz yürüyüşü deniyor.
Hımm.
Gandhi'nin tuz yürüyüşü deniyor. Konulan vergilerin yüksekliği vesaire, işte o yapılan zulümlerin bir sembol oluyor. Gandhi'nin tuz yürüyüşü deniyor.
Hımm.
Bir yürüyüş şeklinde de oluyor bu, duyurmak için. Bir mecra olarak duyurmak için böyle bir şey oluyor. Sonra Amerika'da geldik Amerika'ya. Hani dünya devi Amerika diyoruz ya, Amerika nasıl kurulmuş? İngilizlerin bir kolonisi Amerika ve vergileri artırdıkça artı, artırıyorlar. Kendi mallarını satıyorlar, ediyorlar filan. Boston'da İngiliz gemilerinin olduğu yerde çaylar denize dökülüyor. Yani böyle Kızılderili kıya-, kılığına girmiş e, yerli şeyler, yerleşimciler diyelim, e, koloni, kolonyal, e, yani oradaki kolonilerinin e, Ya, e, sakinleri, yerleşimciler, e, yani hani şey kökenli, Avrupa kökenli ama İngilizlere karşı olanlardan bahsediyoruz.
Tamam, yerleşimciler. <chuckles>
E, bunlar da bir araya geliyorlar ve diyorlar ki işte biz İngiliz mallarını, çayı mesela boykot ediyoruz. Boston Tea Party deniyor, Boston Çay Partisi deniyor buna. Ve bunları denize cumburlop döküyorlar. Ve bundan sonra da bu bağımsızlık ateşini e, yakıyor. Bu e, fitili ateşliyor. Önemlidir yani bu. Hatta Obama'ya karşı e, Amerika'nın elden gittiğini düşünenler bu Boston Tea Party diye bir oluşum gerçekleştiriyorlar ve onun etrafında kenetleniyorlar. Bu kadar aslında bu boykotlar önemli. E, geldiğimizde hani nerede? Malcolm X'in bir sözü vardır. Kuklayı değil kuklacıyı vuracaksın e, kurşununla der yani.
Hı hı.
Esas hedefi vuracaksın, doğru hedefi vuracaksın. Bu önemlidir. Yoksa vakit kaybı olur. Buna da gelmeden evvel şunu da diyeyim. Hani derler ya işte kola dökmekle yerlere işte şey olur mu? Ya tek başına tabii ki olmaz ama e şimdi Amerika'da çay dökmüş, böyle başlamış bir yerde. Sonunu getirmek, bunu bir metot haline getirmek, bir yöntem haline getirmek bence önemli. Şimdi e, değişik sistemler var. Nerede? Günlük alışkanlıklarımıza e, yönelik olan şeylerdir aslında boykotu başarıya ulaştıracak olan şey. Yani boykot da bugünlük yarınlık değildir. Uzun soluklu bir yolculuktur boykot. Bir hayat tarzını değiştirmek gibi bir şeydir. Ee, bir alışkanlık kazanmaktır. Ben bunun ürünlerini, şu kitlenin ürünlerini tüketmeyeceğim çünkü şu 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 sebeple gibi. Mesela bankaların ödeme sistemlerinde Troy'a geçilmeye başlandı. Yani yüzde bir ikilik böyle bir komisyonlar veriliyor ödeme sistemlerine. Biz diyoruz ki işte Troy diyoruz, e, ne olduğu belli, işte Türkiye'de üretilmiş vesaire. Biz bununla bağımsızlığımıza bir adım daha atabiliriz diyoruz. E, şimdi diğer tarafta bu boykot ne kadar anlamsız, aa çok çok böyle e, efendime söyleyeyim geçmişte kalmış şeyler diyenler, e madem böyle, madem geçmişte kalmış, madem etkisiz bir yöntem, niye çenenizi yoruyorsunuz ki? Boykot yapacak olanlar rahatlasınlar kendileri, siz de yolunuza devam edin. Ama öyle değil iş. Çünkü bu domino etkisi oluşturarak ard arda e, sistemi bozma riskine sahip. Bu nedenle de ne yapıyorlar markalar? E, işte ünlülere para veriyorlar. Diyorlar ki benim adıma diyorlar şunları söyler misin diyorlar. Ben söylersem e, görünmeyeyim ortalıkta ama siz söylerseniz e, bu inanılır. Bunun şey olur. Ha, diğer tarafta ne diyorlar? Biz diyorlar istihdam oluşturuyoruz diyorlar. Ya madem istihdama önem veriyorsunuz, madem karınıza önem veriyorsunuz, bu insanlar ne diyor bir düşünün. Ya bu insanlar bunu neden istiyor bir düşünün. Kimsenin size bir garezi yok ama diyor, diyor ki insanlar e, sizin kurduğunuz bir sistem var. Sizin kurduğunuz yanlış bir sistem var. Bunun düzelmesi lazım. Lütfen düzeltin diyorlar. Yok hayır diyor. Ben ticari bir kurumum. Lay lay lom. E, üç kuruş para vereyim, beş kuruş yardım edeyim, sosyal sorumluluk diyeyim, işi düzelteyim.
Garezi de var açıkçası. Niye olmasın ki yani?
Garezi de var aslında da hani yoksa bile, yoksa bile yani hani dediklerine itimat edeceğiz ya, e, yoksa bile e, Hani insanların e, garezi yoksa bile böyle bir şekilde seslerinin duyulmasını istiyorlar.
Benim var.
Ya diyorlar ki ya benim paramla, ya benle benimle aranda bir e, sözsüz bir mukavele var. Nedir? İşte e, anlı şanlı e, şeyleri var mesela. E, sloganları var. İşte hayatı daha güzel yapmak, mutluluğu paylaşmak, şunu şunu şöyle böyle yapmak. Ya kardeşim, yaptığınız işlerle söyledikleriniz birbirini tutmuyor. Biraz delikanlı olun. Biraz kendinize çeki düzen verin. Yani bu böyle olmuyor. Ondan sonra da insanlar toplanıyorlar. Tamam dendi. Ondan sonra şu deni, denendi oldu, bu denendi oldu mesela. Dendi ki şu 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 ürünler e, Siyonistlere destek veriyor arkadaşım. Biz bunları tüketmiyoruz. Bazıları dediler ki yok biz Siyonistlere destek vermiyoruz. Biz Filistin halkının yanındayız. Tamam dendi, ne güzel. E, size inanıyoruz, güveniyoruz. E, siz de ne güzel böyle bir şey söylediniz. İyi, hoş. E, diğer taraftan e, bazıları sessiz kalıyor. Biz diyor sadece ticari markayız. Tamam, sadece ticari markaysan Siyonistlere destek verme. Uluslararası insanlık suçu işleyen kimselere destek verme. B D S diye bir hareket var mesela. Sadece şey olarak değil, ekonomik olarak değil, kültürel olarak da Siyonistlerin dışlanmasını istiyor. Yani bir Nazi mesela yapabilir miyiz? Yani bugün desteklenebilir mi? Bir Nazi e, mensubu bir marka desteklenebilir mi? Desteklenemez. Kimse hayal bile edemez. Siyonizm de işte aynı şekilde. Yani bunu bir din eksenine, başka bir eksene çekmek değil. Haksız bir işgal. Yani kapitalizmin bir ucunda Siyonizm var. Diyor ki sen git diyor şurayı karıştır diyor. Sen git diyor bunun malına çök diyor. Ya hırsız adamlar, yerleşimci dedikleri adamlar hırsız. Sen de o hırsızlara ekmek götürüyorsun, su götürüyorsun, başka bir şey götürüyorsun. Ekonomik olarak şartlarının iyileşmesine çalışıyorsun. Bunu niye yapıyorsun? Tırnak içinde insanlık, herkese eşit mesafe, tarafsızlık vesaire vesaire. Bütün bunları dünya halkları, dünya milletleri yiyor mu? Yemiyor. Biz bunları yemiyoruz diyor. Biz midemize bu dokunuyor arkadaşım diyor. Ondan sonra işte e, vicdanı olanlar buna destek veriyorlar. Vicdanı olmayanlar o markalarla bir araya gelip ya diyorlar ben yoluma bakayım. Bazı sanatçılar mesela, bazıları değil birçoğu sessiz kalıyorlar. Niye kalıyorlar? Bazı medya kuruluşları sessiz kalıyor. Niye kalıyor? Çünkü reklam anlaşmalarıyla, konser anlaşmalarıyla çoktan bağlanmış. Çoktan o sistemin bir parçasına haline gelmiş. Biz de diyoruz ki vay efendim şunlar niye tepki veremez? Veremez. Bu sistemin bir parçası çünkü. E, boykot edecekseniz onu da boykot etmek zorundasınız. Kültürel anlamda boykot edilmeyen bir şeyin sadece ekonomik anlamda başarıya ulaşması mümkün değil. Bütün bunların hepsi Birbirinin parçası. Gelelim İrlanda'daki e, o olayın çıkışına. Yani o boykot denilen adam böyle bir e, birisinin adına, birisinin namına, belki iyi bir adamdı bilmiyoruz. Belki ailesi vardı, çocukları vardı, belki özünde iyi birisiydi. Ama yaptığı iş orada insanlara zulmeden, haksızlık eden bir adamın maşası olmaktı. Ve ondan dolayı da cezalandırıldı. Kimse gidip ağzını gözünü yarmadı. Ama onu toplumdan tecrit ettiler ve boykot diye bir kelime hayatımıza gelmiş oldu. Böyle konuşmak istedim. Bilmiyorum senin var mı ekleyeceğin bir şeyler?
Yok, köpekler havlamaya başladığı için bence gidelim.
Ya o da ayrı bir konu aslında. Köpeklerin havlaması.
Bence gidelim.
Yani ben orayı da biraz şeye bağlayayım.
Evet.
Ee, köpekler, köpeklerin havlamasına <laughs> tamamdır.
Bence cut deyip gidelim.
Köpekler havlamasın dünyada.
He, tamam.
Hiçbir köpek havlamasın ama.
Yani gerçek köpekler havlar, fıtrata aykırı da biz gidelim yine de.
Tamam, insan suretindeki köpekler havlamasın diyelim o zaman. Teşekkür.